Evet, şu anda Milas Beçin Mahallesi'ndeyiz. Beçin Sağlık Ocağı'nın hemen ön tarafındayız değerli izleyenler. İhbar hattımıza gelen ihbarlar üzerinde Beçin Mahallesi'ndeki yaşayan vatandaşlar Beçin Sağlık Ocağı'nı kullanmak için, ulaşmak için arkamda görmüş olduğunuz Ören yolunu kullanmak zorunda kaldıklarını ifade ettiler ve Ören yolu oldukça tehlikeli olduğunu söylediler ve alternatif farklı bir yollar yolun olmadığını ifade ettiler ve yetkililerden çözüm beklediklerini ifade ettiler değerli izleyenler.
Kamyonlar çok tehlikeli. Kam
Peki Sağlık Ocağı'na giderken farklı bir yol, alternatif yol, yol var mı?
yok. E, Yaya yoldu bu, araba yoldu bu yani. Başka te- yol yok. Yani tehlikeli değil. Yani kamyonlar, insanlara, arabalar, kamyonlar karışık. Burada kamyonlar çok hızlı gidiyor. Kamyonlar hızlı gidiyor. Yani en azından kamyonların burada yavaş git gitmesini sağlamak lazım.
Çok çok şikayet var. Çok şikayet olur çünkü araba çok zor yürüyoruz.
Sağlık Ocağı'nın farklı bir alternatif yol da yok yani.
Yürüyemiyoruz. Yok yok. Bu yolu kullanmak zorundayız. Ne, ne söylemek isterim? Bu yolu bir an önce yapmalarını, genişletmelerini istiyoruz. Uzun zamandan beri yapılması gerekiyor ama yapıl, yapılmıyor. Bir kamyon olduğu zaman zaten yol çok dar, çok tehlikeli. Yürüyerek gideceğim. Bak şimdi ben buradan ilaç alacağım. Yürüyerek gideceğim ama biliyorsun yol çok şey. Mutlaka dolmuşu beklemem lazım.
Tehlikeli tabii. Çok dikkat ediyor. Yani o sağlık ocağını orada kapatamazsın ki.
Ya orada eczanede kapısında olunca tam da yolun kör noktası virajda oluyor.